Ünite değerlendirme testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Ayın iki ana evresi arasında yaklaşık yedi gün, yani bir hafta süre geçer. üç ay boyunca her ay rastgele iki ana evre gözlemlenip şekildeki gibi fotoğraflandırılıyormuş. Buna göre gözlemlenen bu evreler arasında geçen süre hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi istiyorsanız ilk başta bir ayın evrelerini bir sırasıyla yazalım, hatırlayalım. Ayın güneş ile dünyanın arasında kaldığı evre yeni ay evresidir. Bu ayda biz e, ayı gözlemleyemeyiz. Yani bu evrede ay görünmez. O zaman ilk yeni ayla başladım ben. Yeni aydan sonra ayın düz D şeklinde bir görüntüsü oluşur. Bu ilk dördün evresidir. Sonra aydınlık alan artmaya devam eder ve tamamı görünür hale gelir. Bu dolunaydır. Sonra artık aydınlık alan kapanmaya başlıyor sağ taraftan. Ee, bu da son dördün evresini ortaya çıkartıyor. Yaklaşık olarak bir hafta sonra. Şimdi bu ana evreler arasında geçen sürenin bir hafta olduğunu, yani yedi gün olduğunu bize söylemiş. Şimdi bakalım. Birinci aydaki gözlemle başlayalım. Burada düz D şeklinde verilen bu ilk dördün. Şimdi ilk dördünden buraya gelmişiz. Bu son dördün. Şimdi ilk dördünden son dördüne geleceğim. Bir hafta burası, bir hafta da burası on dört gün. O zaman birincisi on dört gün olacak. İkinci aydaki gözleme bakalım. İkinci aydaki ilk gözlem yeni ay. Yeni aydan dolunaya gelmişim ben. Şimdi yeni aydan dolunaya geliyorum. Bir hafta burası, bir hafta daha gittim. O zaman iki hafta, yani on dört gün olacak. Tamam, ikisinde de on dört gün verilmiş. Üçüncü aya bakıyorum. Burada yeni ay var. Buraya baktığımda ters D şeklinde görünen kısım, yani bu da son dördün. Şimdi ben yeni aydan son dördüne gideceğim. Bir hafta gittim. İkinci hafta, üçüncü hafta, yani yirmi bir gün olması gerekiyor. Bu da A şıkkı. Aşağıdaki tabloda güneşle ilgili bazı ifadeler bize verilmiş. Buna göre tablodaki ifadelerden doğru olanlarının bulunduğu kutucuklar boyanacakmış. Aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşur diye bana soruyor. Şimdi dünyaya en yakın yıldızdır. Doğru. O zaman ben bunu boyayacağım. Şu boyandı. Şu şıkkı bir götürelim. Şekli kareye benzer. Hayır, boyamayacağım. Bunu götür. Tamam. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Evet. Kendi ekseni etrafında güneş dönme hareketi yapıyor.
Bunu da boyayacağım. O zaman cevap çıktı zaten ama bir kontrol edelim. Ee, şurayı da boyayalım. Isı ve ışık saçar doğru. Boyamış. Yaklaşık beş milyar yıl yaşındadır. Bu da doğru bir bilgi. Boyamış, tamam. Dünyadan uzaklığı yüz elli bin kilometredir. Hayır, yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometre yaklaşık. Çok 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 daha fazla. Bu boyanmayacak. Tamam, boyamamış. Doğru. Cevabımız A şıkkı. Öğretmen öğrencilerine bir uzay aracı ile uzay araştırmaları yaptıklarını hayal etmelerini ve bu araştırmalar sırasında birkaç gün ay yüzeyinde konaklamaları gerektiğini söylemiştir. Ay yüzeyindeki bu konaklamanın mümkün olabilmesi için öğrencilerinden fikir üretmelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin ürettiği aşağıdaki fikirlerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen. Ay yüzeyine sürekli göktaşı düştüğü için çok dayanıklı bir uzay aracı tasarlanmalı. Evet, ay yüzeyine indin, uzay aracının zarar görmemesi için, konakladığın alanın zarar görmemesi için bu uzay aracının dayanıklı olması gerekiyor. Çarpabilir çünkü göktaşları buna. Doğru. Ayın atmosferi yok denecek kadar ince olduğu için nefes alınabilmesi için bir ortam oluşturmalı. Evet, oksijen yok. Buradaki e, nefes alabilmemiz için uygun bir ortamın oluşturulması gerekiyor. Doğru. Ay yüzeyine inecek uzay aracının suyun içine düşme ihtimaline karşı yüzebilen bir araç tasarlanmalı. Şimdi e, ayın yüzeyinde su yok. Dolayısıyla bu tasarımı yapmanın bir anlamı yok. Kalsın kenarda. Ayda gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazla olduğu için yaşanılabilir sıcaklığın olduğu bir ortam oluşturulmalı. Evet, uygun bir ortam koşulu olmalı ki orada yaşamını devam ettirebil. Çünkü gece çok soğuk oluyor. Bu da doğru. O zaman cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki tabloda ayın bazı evreleriyle ilgili bilgiler bize verilmiş. Buna göre tabloda numaralar ile ifade edilen evrelerin görünümü hangi seçenekteki gibi olur diye bana soruyor. Ayın bayrağımız üzerindeki evresi hilaldir. Hemen bakalım. Şu olabilir. Şurada bir son dördün vermiş, götür. Bu da olabilir. Burada bir yeni ay vermiş, götür. Son dördün evresinden bir hafta sonra görülen evre, son dördünden bir hafta sonra görülen ana evre yeni aydır. E cevap çıktı ama kontrol edeyim. Ayın bir tepsi gibi tamamının parlak göründüğü evre dolunaydır. Evet. Ay kendi ekseni etrafındaki dönüşünü ve dünyanın etrafındaki dolanma hareketini yaklaşık yirmi dört gün sekiz saatte tamamlar. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte, Güneş etrafındaki dolanma hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Aşağıdaki şekilde Ay, Dünya ve Güneş'in hareketleri bize gösterilmiş. Şekildeki başlangıç konumundan itibaren Dünya, Güneş çevresinde birinci konuma geldiğinde Ay kendi etrafında yaklaşık kaç tur atmış olabilir diye bana soruyor.
Şimdi buradan kalkacağız, buraya geleceğiz. Bakın şu evrenin tamamını on iki ayda tamamlıyor. Yani buradaki üç yüz altmış beş gün altı saat on iki ay. Sen burada çeyreğini tamamlıyorsun. Yani buradaki hareket sadece on iki ayın çeyreği, yani dörtte biri. O zaman buraya gelene kadar üç ay geçer mi? Evet. Ay burada kendi ekseni etrafında yaklaşık olarak bir ayda tam turunu tamamladığına göre üç ay boyunca bu tam turunu yaklaşık olarak üç kere tamamlıyor diyebilirim ben. O zaman buradaki cevabımız bizim B şıkkı olacak. Aşağıdaki kutucuklarda ay ile ilgili bazı ifadeler bize verilmiştir. Buna göre sadece doğru ifadelerin yazılı olduğu kutucuklarda bulunan rakamlar yan yana yazılması ile aşağıdakilerden hangisi elde edilebilir, hangi sayıyı oluşturabiliriz diye bana sormuş. üç temel hareketi vardır. Doğru. Kendi ekseninde dönme hareketi, dünyanın etrafında dolanma hareketi, dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi. Bu doğru. Biri aldım. Kendi ışık saçmadığı için yapay ışık kaynağıdır. Hayır, ışık kaynağı değildir. Yapay ya da doğal diyemezsin. Gitti. Gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Doğru. Dünyada gelgit olaylarının yaşanmasına neden olur. Evet. E, dünya, güneş ve ay aynı düzlemde, aynı doğrultuda olduğunda bu gelgit olayları daha fazla hissediliyor. Yani yeni ay ve dolunay evrelerinde. Bu da doğru. Dünya ile arasındaki mesafe yaklaşık yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometredir diyor. Bakın bu güneşle olan uzaklığımız, ay ile olan uzaklığımız daha az gitti. O zaman ne oldu? bir, dört ve üçü kullanacağım ben. O da yüz otuz dört olabilir A şıkkı. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketler numaralandırarak bize gösterilmiş. Buna göre bu hareketlerin bir tam turunun gerçekleşme süresi arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi buradaki hareketleri incelediğimizde en uzun sürecek olan Güneş'in etrafındaki dolanma hareketidir. Çünkü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanıyor. O zaman dördün en büyük olması gerekiyor. Sonra Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi yirmi dört saattir. En kısa. Burada diğeri ayın kendi ekseni etrafında dönme ve dünyanın etrafında dolanma hareketleri birbirine eşit yirmi yedi gün sekiz saattir. O zaman üç ve iki eşit olacak ve birden de büyük olacak. Bu da B şıkkında var. Aşağıdaki şekilde ayın bir hareketi ve bu hareketi sonucunda oluşan evrelerin isimleri bize verilmiş. Buna göre sadece görselden faydalanarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz diye bana soruyor. Sadece bu görsele göre yorum yapacağız.
Ayın evreleri ayın dünya etrafındaki konumuna göre farklılık gösterir. Evet, bakın konumuna göre farklılık gösteriyor. Buna ulaşabilirim görselden. Ay dünya etrafında saat yönünün tersine dolanmaktadır. Bakın bu doğru bir bilgi ama burada ayın hareketinin bana yönü gösterilmemiş. Aldığı ışık ışınlarına göre de ben bunu görsel üzerinden tespit edemem. Çünkü evrenden baktığında hep aynı, dünyadaki konumlarına baktığında dikkat ederseniz aydınlanan alanların hep farklı taraflarda gösterildiği bana söyleniyor. Güneş burada şu tarafını aydınlatmış, bu tarafını aydınlatmış. Ben görsel üzerinden burada dönüş yönünü çıkartamam. Yanlış bir çıkarıma buradan ulaşabilirim. Dolayısıyla şu bilgi kalsın kenarda. Ay dolunay evresinde güneşe en uzak konumdadır. Şimdi dolunay burada. Güneşe baktığımızda en uzak konumda olduğunu söyleyebilirim diğerlerine göre. Doğru, bunu çıkartabilirim görsele göre. Ayın evrelerinin oluşmasının sebeplerinden biri dünya etrafındaki hareket. Evet, buradaki dolanma hareketi sonucunda bu olay ortaya çıkıyor. Bunu da ben dünyanın etrafında farklı konumlarda olduğu için söyleyebilirim. O zaman bizim cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoları beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.